Hoş geldin baba.
Hoş bulduk çocuklar. Ne yapıyorsunuz?
İyi.
Merhaba.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
He?
Ben annesiyim.
Oley!
Annesiyim ben.
Hadi içeri gidelim hadi.
Evet. Çok güzel.
Gel bana Erdoğan konuşuyor.
Ne kaşınmış.
<laughs> Erdoğan çok severim ben.
Gel. Gel sen de gel.
Hadi
Biz öncelikle eee, hani hala inanmama şokunda, inanın ne diyeceğimi bilemiyorum. Hani bu, bu çocukların bir defa geleceği aydınlandı. Yani ne kadar kimin ne kadar tuz tanesi kadar kim ne yaptıysa hepsinden Allah razı olsun. Hani yetkililerin duyarlı olduğu için de çok teşekkür ediyorum. İlgi alakalarınızı eski, esirgemediğiniz için inanın çok teşekkür ediyorum size. Çünkü ben çocuklarım için artık psikolojim bozulmuştu, yatamıyordum. Yani okuyorlar ve okulda çok başarılı olmalarına rağmen hani onlara diyemiyordum o çocuklar okuyamayacak. Her zaman umut veriyordum ve umut ışığı sizler olduğunuz için valimiz olsun, dışişleri, içişleri, başbakanlık, cumhurbaşkanlık, kimin ne payı varsa hepsinden teker teker teşekkür ediyor ve Allah razı olsun istiyorum. Yani çok müteşekkiriz. Hepinizden Allah razı olsun. Çünkü hani bir derdimiz kalmadı gibi bir şey işte, hanımın da inşallah onun da prosedürlerine uygulup nüfus müdürü bizden ne istiyorsa getirtmeye çalışacağız. Hani özelliğimiz çocuklardı. İstediğimiz ilk önce çocuklardı. Onlar da oldu. Hanımı da artık acelesi yok. Yavaş yavaş inşallah onu hallederiz. Hepinizden Allah razı olsun.
gelinin nüfus istiyor <clears throat> bana. Gelinin nüfus istiyor.
Eline de bir kimlik istiyor. Ama işte prosedürler varmış.
Ben,
Nüfus müdürlüğü bizden evrak istiyor. Ama e, Rus konsolosluğu hanım hanım kaç kere gitmesine rağmen yani cevap alamıyoruz oradan. Yani biz oradan Rus konsolosluğunun da duyarlı olmasını istiyoruz. Yani bu onun bir vatandaşıdır. Yani biz kendilerinden bir şey istemiyoruz. Vatandaşına sahip çıksın, biz göndeririz zaten. Gönderdikten sonra gereken evraklarını kendisi alır. Yani gider orada ne varsa kendi gereken girişimlerde bulunur, alır. Yani biz tek bir şey istiyoruz. Rus konsolosluğu hani bizim Türk vatandaşlığı nasıl çocuklarına sahip çıkıyorsa o da kendi vatandaşına sahip çıksın istiyoruz. Sonuçta o kendi vatandaşıdır. Yetkililerimizin Rus konsolosluğuyla irtibata geçip yani bunu da bir çözebilirlerse yani ne diyeceğimizi, nasıl teşekkür edeceğimizi bilemiyorum. Yani tek istediğimiz o kaldı.
Ben de çok teşekkür ederim herkese ilgili.
ben de çocuklar.
Çocukların kimlik, onların geleceği demek. Her, her bir çocuğun bir hayali var, bir meslek sahibi olmanı.
Bu, bu Türkiye'nin vatandaşlığı olduklarından sanki şimdi doğurdum tekrar onları. İlgiden dolayı olan herkesten Allah ne muradın varsa versin.
Heyecan ağlıyor ben. Çocuk için verdiği nüfus ağlıyor ben.
Allah herkesin de sıkıntıları gidersin inşallah. Çok teşekkür ederim.
Ne sıkıntıyı çok şükür.
Kimliğimi çıkardığınız için çok teşekkür ederim. Allah kazanıp güzel bir yere okuyacağım ve okuyacağıma söz veriyorum.
Te- kimliğimi çıkarttığınız için çok teşekkür ederim. Kimliğimi çıkarttığınız için çok teşekkür ederim. Annemin de kimliğinin çıkmasını istiyorum. Annemin annesine kavuşmasını istiyorum.
Aa, Natalya daha söylüyorum.
Hayırlara vesile olsun. Rabbim herkesin de olmayanlara da çıkarsın. Nüfus demek bir insan demek, bir, bir hedefleri büyük dedikler, dediğim gibi çok mutluyum. Çok teşekkür ederim herkese kimlik çıktığı için. Vatandaş oldular, söz, söz hakkı sahibi oldular. Yani teşekkür ederim herkese.
Allah razı olsun.